Macera başlasın. Korkacak bir şey yok. Acele etme.
Şöyle.
Biraz dar. Az daha aşağıda basacak yer var.
Geçtim mi?
<laughs> Bu mağaralar hep birbirine bağlantılı. on iki havariler.
Havariler. Abi on bir kişi var burada. Uyandırayım. Birini dışlamıştım.
İnsanı sakat bırakan hep bu taşlardır. Ayağından kayar ve kesinlikle düşersin.
Yükseklik korkusu olan öldü. Hata kabul etmeyen bir yer.
Onlar güzel kayar. Yani çok aşağıya bakmamaya çalışıyorum. Muhteşem sarayın giriş kısmı.
Vay.
Meryem Ana kucağında da Hazreti İsa.
Şura. Burada haç sembolleri tavana işlenmiş.
Sarayın yemekhanesi gibi düşün şöyle.
Buz gibi suyumuz var mı?
Odalar var, tüneller var, ulular var.
Ha, kameram burada bak. Trene denk geldik. Mototarih T V'ye hoş geldiniz. Yeni bir video için birlikteyiz. Kayseri'nin Yeşilhisar ilçesine doğru yoldayım. Önce bir Yeşilhisar'da ilçe merkezinde şöyle bir tur atıp ardından da Erdemli köyüne geçeceğim. Erdemli köyünde o yumuşak kayalara oyulmuş birçok kaya kilisesine böyle adım adım keyifli bir şekilde gezeceğiz. Evime yaklaşık uzaklığı elli beş kilometreydi. Şimdi şuradan Yeşilhisar merkeze doğru gidiyoruz. Merkezde çok fazla oyalanmayacağım. Hızlı bir şekilde Eretna Devleti döneminden kalma bir tarihi cami varmış. O camiyi bir göreyim. Oradan sonra da vakit kaybetmeden Erdemli'de, çünkü çok detaylı ve oldukça da yorucu bir gezi olacak. Hemen Erdemli mahallesine geçeceğim ama gelmişken de bir Yeşilhisar merkezi de göreyim dedim. Yeşilhisar. Şimdi tarihi camiyi bulmamız lazım. Selamünaleyküm. Tarihi cami ne tarafta abi, biliyor musunuz?
Sen e, Cami Kebir'den başla.
He, Cami Kebir, aynen.
Şuradan gidiyorsun kardeşim, tam meydanda hani inşaat var, belediye inşaat. Ondan yukarı şey sağa doğru dönüyorsun. yüz metre ileride zaten sol tarafına düşer.
Tamam. İşin rast gitsin abi, sağ olasın. Ya konumdan da bakabilirdim de. Bir esnafın yol tarifi sanatını bir kez daha görmek istedim. Oo, saat kulesi. Aman dayım. Aha, burada bir şeyler var. Tamam mı? Belediyenin inşaatı dediği şunlar herhalde. Geçince görürsün muhtemelen şurası Cami Kebir. Yeşilhisar'ın Ulu Camisi. Ulu Cami yani bir bölgede bulunan en eski cami. Hanına geldik ve açık. Rabbim açık cami lütfettiğin için bana. Ha? Anlamadım ki ya. Bu cami-i şerifi yaptıran Alaaddin Eretna, Eretna Devleti'nin birinci hükümdarı, yapılış tarihi miladi olarak bin üç yüz kırk sekiz, yani altı yüz yetmiş küsür yıllık cami.
Erdemli'ye doğru gideceğiz oyalanmadan. Küçük tatlı bir ilçe. Yine burada da kimse de motosikletlilerde kask yok. Kasis. Oy. Erdemli mahallesine doğru dönüyoruz şimdi. Şurada bir Hüseyin dayıyı arasak. Hüseyin abi yol ayrımını döndüm. dört beş dakikaya oradayım inşallah. Aha, yol kapalı. Oy. Ana tren geliyor. Trene denk geldik. dört tane tren kalkıyor, ona da biz denk geldik. Hipnoz oldum. Bitmiyor. Hadi bit. Hadi git. Açın abi kapıyı, tamam gitti tren. Ee. Ama beş dakika dedik, iki dakikası burada gitti. Ben ne bileyim tren geçeceğini. Erdemli'ye giriyoruz. Ama şu görüntü çok iyi. Camiyi geç seni yolda bekliyorum dedi. Erdemli Vadisi kafe diyor. Abi köyde kafe var. Kaya kiliselerine buradan gidiliyormuş. Hafif turizme alışkın bir köy anladığım kadarıyla. Şu adamın Hüseyin amca olma ihtimali nedir? Değildir ya. Geçtim camiyi. Daha da geçiyorum. Hüseyin amca neredesin? Hüseyin amca köy bit. Hüseyin amca camiyi geçtim. He motorla geçtim. Tamam <laughs> tamam geliyorum.
Ya şurada evleyip de soymuyor.
Selamünaleyküm.
Kameran bir şey bir şey yok da onun.
Ha kameram burada bak. <laughs>
Bakalım, hoş geldin.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam. <laughs> Hadi gel.
Gel.
Ya sana şerit yaptırdım ya. Ya çıkamam şimdi aç karnına oralara.
<laughs> Çıkar çıkar.
Hadi gel bakayım.
Sağ olasın.
Hoş geldin, gel.
Ya ayakkabı içeride mi?
Gir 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 gir.
Heh. Selamünaleyküm.
Annem, ablam şöyle az.
Hüseyin abiyle hazırlandık. Kiliselere doğru yürüyoruz.
Bu yoldan gideceğiz. Yolda bir vadi var. Vadiye gireceğiz. İçeriköy dediğimiz bir yer. Aslında bilimsel adı Kizistra diye geçiyor. Kizistra anlamı saklı kent demekmiş. Erciyes Üniversitesi'nden Nilay Hanım var. Şimdi şu anda profesör olmuş. Sanat tarihi profesörü. O söyledi ismini bize.
Kaya kiliselerinin girişindeyiz.
Evet. Yeşilhisar ilçesine bağlı Erdemli köyü. Battal Gazi buralara geliyor, beğeniyor bu köyü. İşte ben bu köyü almazsam bana Erdemesinler diyor ve köyün adı Erdemesin kalıyor. Sonra işte kanunla Erdemli'ye çevriliyor köyün adı. Eskilerin, büyüklerin anlattığına göre Orta Asya tarafından üç beş aile yerleştirilmiş köye. Rumlarla birlikte yaşamışlar burada belirli bir dönem.
Türk aileler.
Türk aileler, yani bizim dedelerimiz. Birazdan gezerken göreceksin. Taşla örülü yerler bizim köylülerin evi aslında.
Şu mağaralar, delikler gözükmeye başladı. Şu şeyler ne zaman yapıldı? Zemin.
İşte iki sene önce valimiz, Kayseri valimiz sağ olsun, o da aynı böyle köyümüzü beğenmiş. Burayı turizme kazandıralım düşüncesiyle yatırım yaptılar işte.
Bizim vali her gittiğim yerde çok seviyorlar. Ya hakikaten tertemiz bir yoldan yürüyoruz ya.
E, tabii ki de.
Eskiden yürüyüş yolu şu dere çar çamurdu.
Tabii tabii derenin içinden gidiyordu. Kaiser'in damadının köyü olduğu söylenir. Burası Rum köyü, Ermeni değil.
Ermenilerden ziyade Rumların yaşadığı yer.
Tabii ki burası Rum köyü. Şu köprüden geçelim şöyle.
Şuralarda gezeceğiz. Yalnız köprünüz fenaymış ha.
E, köprü güzel de işte biraz bakım istiyor ya. Bir aya kalmaz su akar buralardan.
Kışın su akıyor.
Tabii tabii. Şimdi şurasına biz Karanlık Saray diyoruz.
Aa fena bir yere geldik.
Yukarıdaki şunlar kırılmış, deforme olmuş da haç şeylerini görebilirsin bak.
Şöyle.
Tavana böyle haç sembolü işlenmiş.
Aynen bak burada var, orada var. Aslında şurada var, şurada var. Yine tavan komple haçlarla. Karanlık saray denmesinin amacı bu. Zift aslında bu. Bu orijinal hali. Bu sanırım sızıntıyı önlemek amacıyla mı yapıyorlardı bilmiyorum. Bunun üzerinde suvamışlar böyle. Tabi suvama kalmamış.
Burada haç sembolleri tamamen sadece tavana işlenmiş. Duvarda çok bir şey gözükmüyor aşındığından muhtemelen.
Şey olmuş.
Şöyle sütunlar da kırılıp düşüyor. Adım adım güzelmiş ya.
Bezirhane de derler buraya. Be- bezir Bezirhane aynen.
Ama net bir şekilde siz bilmiyorsunuz ne olduğunu.
Şu yan tarafta işte ahırlar falan var. Bu tarafta, şu tarafta. Yine aynı yerden gidelim şöyle. Şuralar işte ahır, samanlık. Şu yan tarafta odaları var. Sulama havuzu. Dağdan geliyor bu su. Burada toplanıyor. Bağımızı bahçemizi suluyoruz. Bahar geldi mi bir temizlenir. Ondan sonra gençler yüzerler yani burada.
Ha, yüzülecek kadar böyle berrak hale getiriliyor.
Tabii tabii güzel bir insan boyu var yani. Bizim şurası meşhur Beyaz Sarayımız.
Beyaz Saray mı?
Evet zaten genelde buranın şeyi olur.
He, fotoğraflarda gördüğüm yer burayı.
Evet genelde bura. Asıl merkez bura. Burası yemekhane gibi düşün. Sarayın yemekhanesi gibi düşün şöyle. Şu meşhur sürgülü kapı burada da var. Ne?
Şey mi? Açıl susam açıl.
Bunu dışarıdan açmak mümkün değil.
Duvar işlemeleri duruyor.
Şunların devamı varmış aslında bak, devamı aşağıya kadar iniyor ama uçmuş.
Bu si
Aynı mevzu yani. Bunun üzerine de sıva vuruyorlar. İşte daha üstüne resim.
bu, burada aslında resimler vardı değil mi?
Burada yok ama yan tarafta onu göstereceğim şimdi.
Hı hı.
Bak şu şekilde. Yani sarayın devamı olan yerler gibi.
İşte mutfak, yemekhane falan gibi düşünüyor.
Çünkü şu yan tarafta da şeyi var.
Düşünülüyor.
Şurada.
Muhtemelen bir değirmen taşı vardı, böyle dönüyorlardı.
Gibi gibi. Burada herhalde ekmek yapıyorlardı.
Yazılar mazılar. Şuradan bir fotoğraf alacağım. Çok güzel.
Al şöyle al. İşte o muhteşem sarayın giriş kısmı.
Vay.
İşte tepe çöktüğü için buralar dolmuş. Aslında buralar açık yani.
Ha, daha genişti altı.
Tabii daha derin buralar ama dolmuş.
Burası saray denilen kısım asıl.
Burası bizim işte biz Beyaz Saray diyoruz. Düşme dikkat et.
Tamam. Ben aslında o senin çıktığın yer bir, bir kat değil mi?
Daha yüksektir, daha yüksektir.
Hı hı.
Muhtemelen bunun altında da bir yer vardır yani. Bir göz daha yer vardır.
Hmm, boştur ya.
Bak şu karşıda işte benim çocukluğumda daha belirgindi.
Hmm. Flex var.
Yani Meryem Ana kucağında da Hazreti İsa tasvir edilmiş.
Şurası.
Şuralarda yine resimler vardı ama dökülmüş.
Bunlar günden güne düşüyor buralar.
Bu sütunlar aynı böyle iniyormuş gene buraya böyle.
Mesela tam durduğum yerde düşmüş, yıkılmış.
Devamı varmış ama yıkılmış, çok deforme olmuş yani. Üstü kapalıymış.
Ee,
Şuralarda mezar. Bunlar <laughs> bildiğin mezar yani.
tabii içleri boş artık. Normalde şurada zaten işlemeler devam ediyor. Şura şöyle kazılsa bir kat daha var aslında burada.
Muhtemelen e,
Şu an ikinci katta yürüyoruz aslında.
devlet, evet, kilisevari yerler. Bir saray desek de bayağı büyük bir yermiş aslında da.
Yukarıda da devam ediyor. Bir gece ansızın.
He, belki geri <laughs> ne yapsak ki? <laughs> Ne? <laughs>
Okuyamadı.
Karşıdaki kırmızı deliğe çıkacağız.
Kırmızı delik.
Orası da böyle kilisevari bir yer.
Hı hı.
Onun içerisinde çok yoğun resimler var. Dikkat et. Çok kenara yaklaşma. Ya orijinal halini insan görmek istiyor yani. Aman dikkat et bak, buralar kayar. Acayip kayar.
Toprak kayıyor.
Karşıda birkaç kilisemiz var. Onlara bakalım.
Hep böyle dağlardan sular akıyor burada.
Evet. Eskiden daha boldu ya da işte. Gelirken bahsettiydim ya. Bizim köyün camisinin içindeki işte minber, mihrap, o mermerler, avizeler hep buradan gelmiş.
Hı hı. Ha, şurada bir cami vardı.
Burası tabii çok güzel bir camiymiş. Bu cami burada kılarlarmış namazlarını. Bir burada var, bir de karşıda Kaya Cami deriz. Bir cami de orada var.
Hı hı. Ha, köyler ilk burada yaşıyordu.
Tabii tabii. Tabii burada yaşayan insanlar kendi camilerinde yapmışlar.
Ee, senin soyun. Ha.
Ama zamanla işte
Sonra yıkılınca o onun parçalarını o köyün
bizim köydeki camide kullanmışlar.
ne yapalım?
Yorulalım. Yorulalım.
Ben iyiyim abi.
<laughs> Gel bakalım.
Ben sana yetişirim abi sen.
Tamam gel. Sorun yok değil mi?
Yo yo iyiyim.
Tamam, yanımıza su alsaydık ya.
Hmm.
Niye su almadık? Duvara dayanmış şu kaya var ya. Yukarıdan kopup gelen.
Ah ayağım.
Buraya ben herkesi çıkarmıyorum.
Şanslıyım ya.
Aynen, şanslı olanlardansın.
Geliyorum.
Ulu deriz yani, ulu dediğimiz mantık bu. Bak iki tarafı basamaklı, bir üst kata çıkmak için kullandığı merdiven gibi bir şey yani.
He, şuralara basacağız. Şunlara basa basa çıkacağız.
Aynen, iki taraflı basıp o şekilde çık. Bizim köylüler adını ulu koymuş merdiven. Şimdi bizim bu çıkacağımız yere de gene böyle uluyla çıkılıyor, tamam mı? Ama ben seni daha kestirme kolay yerden çıkaracağım, aynı yere.
Şimdi o kırmızı bana gösterdiğin yere mi gidiyoruz?
Kırmızı biraz sonra.
Ih, tamam.
Şöyle dikkatlice çık bakalım merdivenden.
Hüseyin abi öyle bir çıkıyor ki yetmiş dokuzuncu çıkış olduğu için ah, yükseklik korkusu olan öldü.
<laughs>
<laughs>
Bak bunu da yukarıdan aynı ulu dediğimiz, gel. Yukarıdan taş atmış, kapatmışlar şeyi. Çıkmasınlar diye.
Aynı o merdiven mantığını burada tıkamışlar. Aynısı burada da.
Aynen, çıkmasınlar diye.
Acayip bir sistem var evlerde ya.
Aynen. Yani kat kat.
Vallahi.
Bak şimdi gel karşıya bakalım. Biz şu karşıya kale deriz, tamam mı? Karşıya kale. Şu alttaki de büyük delik var ya. O deliğin içerisinde su var.
Tamam.
Yani öyle bir su ki hiç eksilmiyor. Yani biz bidonlarla, tenikelerle içiliyor işte temiz.
İçiliyor mu?
Tenikelerle boşaltmaya çalıştık. Biz aldıkça aynı su tekrar doluyor oraya.
Allah Allah.
Boşalmıyor. Yani hiç bitmeyen bir su. Sen aldıkça devam ediyor.
Yeah.
Şu çakıllara çok dikkat ediyorsun, tamam mı?
Yalnız burada biraz hata kabul etmeyen bir yer.
Onlar güzel kayar.
<laughs>
Burası işte en sağlam kalmış kiliselerimizden bir tanesi. Yalnız tek şeyi resim yok burada. Ama çok güzel eko var burada. Bak ekoyu görüyor musun? Bak gel şöyle istersen.
Oyulmuş bir kilise.
Yani tek eksiği resim olmaması.
Ha, flex dışında bura bayağı sağlam duruyor.
Müthiş bir şey yani. Şunu yapabilmek. Devam edelim mi?
Devam, iyiyiz.
Biraz daha zorlayalım bakalım.
Abi sınır yok.
<laughs> Gel bakalım.
<laughs>
Macera başlasın. Şimdi beni takip ediyorsun. Takıldığın yerde seslen bana. Bak benim çıktığım şeylere de dikkat et.
Senin çıktığın şekil çıkıyorum.
Aynı o şekilde.
Şu delikten döneceğiz. Allah. Bir de şuraya bassam. <laughs> Geldim.
Şimdi burada biraz dikkatli ol. Aşağı bakma, tamam mı?
Aa, çok yüksek.
Şuradan geçiyoruz şöyle. Burası biraz korkacak bir şey yok, tamam mı?
Abi ben nerelere girdim?
Buradan bir aşağı daha ineceğiz. Sen yaparsın, sana güveniyorum.
Yaparım yaparım. Sıkma canım.
Sen de buraya gel. Bana dikkat et, tamam mı? Bak nasıl indiğime.
Tamam.
Aynı benim indiğim gibi. Şurada bir... Bu kadar.
Tamamdır.
Niye?
Şöyle.
Acele etme.
Tamam.
Bak.
Şu tamamdır.
Gel bakalım.
Hatta çantamı da versem iyi olur sanki.
Ver.
Çok dar gibi duruyor.
Yani sırtın dönük olacak buraya, tamam mı?
Sırtım dönük olacak şöyle.
Aynen. Ayaklarını salla. Biraz dar. Evet, bu kardeşim buradan geçer. Az daha aşağıda basacak yer var.
Geçtim mi?
otuz santim sağ taraf. Evet, bastın.
Oh.
<laughs>
<laughs>
Tamam, tamam, sıkıntı yok.
Ay.
<laughs> Şimdi bura, bura kolay olan yer.
Tamamdır. Ne diyorsun ya?
Şu deliklere dikkat et, derin. Bunlar niye derin? Muhtemelen bu adamlar içme sularını, tamam mı? İçme sularını, şaraplarını ya da gıda maddelerini buralara dolduruyorlardı muhtemelen. Çünkü kışın aşağı gidip gelmesi biraz daha zor. Yarasa çıkabilir, dikkat et, tamam mı? Demek kapağı da varmıştır muhtemelen.
Kiler gibi yani bu.
Şimdi şu, aynen öyle, bir nevi kiler.
Bayağı bir buçuk iki metrelik çukurlar.
Var var, bayağı derin. Düşsen bir tarafın kırılır yani.
Aha. Bir de bir kısmı şey olmuş, olmuş ona rağmen bir buçuk iki metre.
Yavaşça gel şimdi. Ben seni aslında buradan çıkaracaktım.
Ne diyorsun ya?
<laughs> Evet, yani biz çok çıktık çocukluğumuzda buradan.
Abi.
Hep buradan iner çıkardık. Normalde seni buradan çıkaracaktım ama bura, burası, bu ulunun adı Tapanlı Ulu diye geçer.
Tapanlı
Yani neden öyle? Büyük oldu. En büyük ulu burası. En geniş olan.
üç, altı, sekiz, on, on, on iki metre aşağı doğru bakıyoruz.
Var, rahat var.
Daha oradan sonra bir kat daha gidiyor.
Evet.
Şuraya şeyler basılıyor, ayaklar. Aynısından şurada da var karşılıklı.
Karşılıklı. Karşılıklı basıyorsun, basarak iniyorsun.
Basa basa çıkıyorlar.
Basarak çıkıyorsun.
Bir tık daha güvenli olabilirim. <laughs>
<laughs> Yok. <laughs> Bunun aynısı yine bak bu mağaralar. Gel bu tarafa gel.
Oradan.
Bu mağaralar hep birbirine bağlantılı.
Hepsi birbiriyle bağlı.
Evet, birbirine bağlantılı bak.
Buranın bir haritası falan olsa keşke ya. Aşağı doğru mu?
İşte sana bir gösteri yapayım ben.
Ha.
Şimdi buranın sistemi şu. Bak adam buraya koymuş bir el tutacak yer. Karşıya koymuş bak. Bunun çalışma sistemi bu.
Bu şekilde iniyoruz.
Hüseyin abi acayip bir şey yapıyor şu an.
Evet, bu şekilde
Felaket.
şöyle çıkıyoruz. Buradan da devam edip dışarı çıkıyoruz. Ya da geri çıkarken işte
Abi de oymuşsun da. Abi sanki sen oymuşsun da kendine göre.
aynı ma- Yok yok, biz alışkınlık da.
<laughs> Bayağı bir alışkanlık var.
Yani bak yukarıya kadar böyle çıkıyoruz. Ama çok deforme olmuş. Şöyle. Yok yok, hiç şey değil. Tamamen güvenli. Ben geleyim oraya.
Gel.
Yani korkacak hiçbir şey yok aslında. Canlı olarak bunu izlemiş oldu insanlar.
Şans.
Yani şuradan bakmanı isterim. Öyle de güzel manzarası var ki bak.
Vay.
Adam nereden gelecek? Oradan gelecek. Buradan izliyor.
Şuna bak ya.
Aman saklanın, aman kaçın.
Yani sabah kalkıyorsun, manzara şu.
Evet.
Şu an bin yıl önce.
Gel bir soluklanalım. Baksana ateş yakmış adam. Fantaziye bak. Otur otur bir soluklan.
Turist durumu nasıl abi?
Ya eskiden çok yabancı turist geliyordu.
Azaldı mı?
Haddinden fazla böyle bir gelirlerdi. elli altmış tane atına böyle. Şurada otururlardı böyle, dinlenirlerdi. Ba- mağaraları gezdirirdik.
Azaldı.
Yabancı hiç gelmez oldu ya.
Aa, niye acaba?
Ha, oysa ki biz hiç rahatsız da etmedik. Yani bunları kaçıracak hiçbir şey yapmadık. Ee, ilgilendik de, gezdirdik de, efendime söyleyeyim.
Bir restorasyon, iki çevre düzenlemesi. Gerçi çevre düzenlemesi yapılmaya başlanmış, o açıdan iyi. Yani buraya ulaşan yollarda herhangi bir sıkıntı yok. Bir de hani güvenlik şeyi de lazım.
Bak oraya kadar adamlar şey koydular.
Hmm.
Telefonlar rahat çeksin diye.
Verici koymuşlar.
Reklamını yapalım. Sadece çeker bu köyde. <laughs>
Sponsorluk atarlarsa bipi kaldırırım onu. <laughs>
Ya bura var ya cıvıl cıvıldı eskiden. Mağaraları günlük gezerdik biz. Günlük. Şuraya her gün çıkılır mı ya? Her gün çıkardık.
Her gün çıkmışsın abi, biz gördük.
Nasıl? Sabah kahvaltı yapan, evden çıkan, gelin bir mağaraları bir gezen, o araya saat on bir falan olur.
<laughs>
Hadi göle.
O çocukluğa bak ya.
İyice bir çimen, hadi bir daha bir şu tarafı gezelim. Buraya çıkabilen yabancı olarak söyleyeyim. Nadir insanlardan bir tanesisin. Dediğim gibi ben buraya herkesi çıkarmam.
Aslıyım.
Sadece e...
O ama o ışığı gördün değil mi bende?
<laughs> var var.
Yapabilir ışığını gördüm.
<laughs> Yapan yapan. <laughs> Gençsin ya.
Ben Pınarbaşı'nda bir yeraltı şehrine girdik biz. Çok acayip bir yerde. Ufacıktı. Burada ne olmasını istersin abi?
Şimdi ya buranın ben cıvıl cıvıl olmasını isterim.
Burayı nasıl hayal ediyorsun? Aslında şey çok kolay. Burayı müzeleştirmek şu açıdan. Bu vadinin giriş kısmında kontrol çok kolay. Bizim o girdiğimiz kısma. Oradan bir böyle kontrollü geçiş yaparsın müze kartla. Müthiş bir açık hava müzesi hakikaten.
Ee,
Ama yani işte şey lazım. Ciddi bir kontrol, böyle ciddi bir restorasyon, sıkıntılı yerlerini toparlama veya işte bazı yerlerin belki kapanması gerekir.
olacak olacak. Tabii bazı tehlikeli yerleri kapatacak, girmeyecek, bir güvenlik olacak.
İsimlendirilecek her yer, orada bilgilendirme levhaları asılacak.
Ee, işte zamanla olur diye bir başlangıç yaptılar.
Şeyde güvenlik olacak, güvenlik kameraları olacak, belli bir parkur şeklinde düzenlenecek. Dolayısıyla ziyaret edilecek de bir yer yani. Ben hiç buralı, yani şey Kayserili olmasam da başka bir şehirden gelip ziyaret etmek isteyeceğim bir yer olurdu burası. Sıfır noktasında bir restorasyon var. Sadece valimiz sağ olsun görür görmez şey yaptırmış. Hani hemen şu yolları Buraya gelen yolları toparlamış ama restorasyon daha böyle üstüne düşülmesi gereken uzun böyle özellikle buranın restorasyonu uzun yatırımlar yapılması gereken bir şey yani ufak tefek değil ama İç Anadolu'nun en güzel açık hava müzelerinden bir tanesi olur mutlaka yapılsa.
Aynen. Aynen. Aynen, aynen. Büyük yatırımlar istiyor.
Kayseri'de Erdemli'de böyle bir kıymetli bir noktadayız.
Erdemli Vadisi.
Hı hı. Hak ettiğinden çok daha aşağıda kıymet görüyor ya hala.
Evet.
Günden güne de yıkılıyor maalesef.
Diyor muyuz? Artık e, buradan çıkalım.
Devamız.
Bu mağara benim en çok sevdiğim mağaralardan bir tanesi.
Hüseyin abi hasret giderdi. Bir
Geldiğimiz yerden devam ediyoruz. Şimdi ben çıkayım.
şöyle vereyim abi şunu. Bir de çantamı vereyim.
Yani kollarınla kendini yukarı çektireceksin. Teknik bir konu.
<laughs> Teknik bende yok gibi.
Dur, kaç bakayım.
<laughs> Gel abi.
Ben inip sana yardımcı olayım. Bas dizime, korkma, bas bas. Hah, işte bu ya.
Allah çıktım.
Diyor ya, çevik olmak gerekiyor. Lengeli fötürümü tut ya.
Ver abi fötürünü alayım abi.
<laughs> O önemli.
Çıkayım mı ben buradan?
Bak ben de şöyle çıkayım. Dizimi şuraya atayım.
Nasıl çıktın ya? Adam hem kendi çıktı hem ben çıkardım.
Tamam gel.
Abi dikkat edeceğiz.
Ya kıvrak olacağın işte bak şöyle. O belin çok güzel oynayacak buralarda.
Tamamdır.
Kaya üzerindeki şu ufak taşlar var ya, insanı sakat bırakan hep bu taşlardır. Ayağından kayar ve kesinlikle düşersin yani. Diğer bir kilisemiz var, oraya gidelim. Hiç acele yok.
Gene bu geziden sonra üç gün hamım. Şimdi Hüseyin abinin gözünü kapatsak da aynı hızda yürüyecek gibi hissettiriyor. <laughs>
Biz işte ta şu yukarıdaki deliklere çıktık. En yukarıdaki var ya iki tane şöyle.
Aa, oradan mı geliyoruz?
Oralara çıktık biz.
Ne diyorsun ya?
Şu aşağılara, şuralara.
Ha. Ama eskiden adamlar herhalde her gün dışarı çıkmıyordu diye düşünüyorum.
Vallahi zor değil mi?
<laughs> Sonra abi.
Ama yok, alışıyor insan ya. Burası da kırmızı e, boyalı mağara diyoruz buraya.
He.
Burası da bir kilise.
Aa, burada flex var içinde.
Bunun içerisinde çok bayağı resim var ama bayağı bir tahrip etmişler.
Evet.
İşte kırmızı kilisenin başlangıç bölümleri şu şekilde.
Aha da girdik kiliseye.
Yine Nilay Hanım'ın eseri. Aslında bu karanlık görünmeyen bu pis resimler bir ilaç sayesinde bu şekle getirilebiliyor.
Ha şimdi bunu hoca geldi şu kısımları böyle kısım kısım ortaya mı çıkardı deneyim diye.
Tertemiz ortaya çıkıyor. Bak ilaçlanmış hali bunlar. Aynen deneme amaçlı.
Ha.
Aynen deneme amaçlı. Ama işte çok şey yapmışlar. Zarar vermişler.
Aa, bunu, bunu bilmiyordum ha. Demek ki bu flexler zamanla kararıyor.
Bu bir tabi tabi kararıyor. Ama ilaçla bu şekilde tertemiz hale geliyor.
Ana.
Tunacığım burada biraz tehlikeli. Şöyle sırtını veriyorsun, tamam mı? Yani çok aşağıya bakmamaya çalışıyorsun.
Böyle başım dönmez ya.
Şu delik yine çok derin, tamam mı? Dikkat et ona.
Ha şurada bu nereye gidiyor?
Aynı şekilde burası da ışık yakayım istersen.
Şey mi?
Şöyle bura bayağı burada derin yani bir. Ya düşse bir adam çıkamaz yani tek başına.
Hmm. Kiler gibi ya.
Öyle derin.
Fena.
İşte bak yukarıda şuradan başla deliğe düşmeden gözünü seveyim ha. Bak şuradan başla mesela en evet evet en sağlam.
Aa burada yüzler net şekilde okunuyor. Ha sağlam kalmış bu.
Ben yine ışık tutayım, faydası oluyor. Hazreti İsa'nın yaşamından kesitleri bu mağaralara yapmışlar. on iki havariler.
Şey mi? Havariler. Sayayım mı?
Aynen yani. Ya da Hazreti İsa'nın yaşadığı bir olayı sahneleştirip duvarlara işlemiş adamlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Abi on bir kişi var burada. Uyandırayım. Birini dışlamışlar.
Şur şurada öyle bak, karşıda böyle hep komple resim.
Hmm.
Aslında bura komple boyalıymış ama sağ olsunlar bak şurada da var mesela.
Oğlum ne kadar yazı yazmışlar ya.
Siyah. Önceden bu katı vuruyorlar.
Ha, sonra üstünü sıvıyorlar.
Bu katın üzerine sıva çekiyorlar. Şu şekilde bak sıva.
He, beyaz şeyle.
Şu bildiğin sıva.
Aynı yerden geçiyoruz.
Aynı yerden geçiyoruz. Dikkat ediyoruz.
Tamamdır.
Çünkü bazı şeylerin telafisi yok. Biz koşarak çıkıp iniyoruz burayı, tamam mı?
Abi niye koşuyorsunuz ya?
<laughs> Ya ne bileyim yani.
<laughs> Sana gözüm değecek ya maşallah.
<laughs> Susadın.
Susadım ha.
Evet, aşağıdan bir su içelim, tamam mı?
Fena susadım.
Ondan sonra var var çeşme var.
Buz gibi suyumuz var mı?
Ortak şuradan inelim ya.
Ah, ah diken battı.
Çok büyük yani, bir günde iki günde gezilecek bir yer değil. Eğer hepsine girmeye çıkmaya çalışsan üç beş günümüzü alır yani. Biraz da tereddüt ediyoruz. O eski kıvraklığımız kalmadı.
Sen şimdiki bu eskisini bilmeye <laughs> düşünemiyorum. <laughs> Yürümeye devam. Hüseyin abi yeni açıldım dedi.
<laughs> Bu bölgenin içerisinde yüzlerce mağara var. Bu mağaraların tamamı birbirine bağlantılı. Ama en güzel tarafı yine bunun içerisinde de kiliseler var, odalar var, tüneller var, ulular var. Hepsi birbirine bağlantılı. Bir elli yüz bin kişiyi kaldıracak kadar büyük bir yer. Muhtemelen buranın bir altının da olduğunu düşünüyoruz. Ama girişini bulamadılar.
Bir de yeraltı kısmının olduğunu düşünüyorsunuz ama bu hmm.
Tabii tabii buranın bir de altının olduğunu düşünüyoruz. Yani Soğanlı ve Erdemli Kapadokya'ya dahil edildik.
Biraz böyle geçmişte stratejik bir hata yapılmış.
Evet.
Zamanında orası Kapadokya olarak kalmış ve orada turizm gelişmiş. <clears throat> Soğanlı ve Erdemli yeterince meşhur olmadığından burada turizm sıfır seviyesinde kalmış.
Evet, biraz dışta kalmış yani, dışlamışlar. Evet.
İşte o stratejik hatayı zamanında yapmışız Kayseri olarak.
Yani bizim dedeler burada bir dönem yaşamış. Daha sonra birkaç kişi köyün dışına çıkmış, dışarı köye.
Gibi.
Ondan cesaret bulup herkes çıkmış. Yoksa biz belki de hala burada yaşıyor, yaşıyor olacaktık yani.
Ergenekon gibi bir şey. <laughs> Şimdi artık dönüyoruz. Her yeri gezdik Hüseyin abiyle. Seke seke. Ya biz dört beş tane yapı gezdik. Sırf onları bile şu an iki saattir falan geziyoruz. Hadi hepsini gezelim desen günlerce gezilecek şey var. Ama iyiydim değil mi Hüseyin abi?
İyi, iyisin, adamımsın.
Hadi Allah'a emanet, görüşürüz.
Evet, Erdemli'den ayrılıyoruz yavaştan. Süper ağırlandık bugün Erdemli'de Hüseyin abi ve ailesi tarafından. Yani bir kez daha söyleyeyim, Türkiye'de tanınmayı en çok hak eden tarihi yerleşim yerlerinden bir tanesiydi. En güzel açık hava müzesi olmaya aday bir yerde Erdemli. İnşallah bir gün o hak ettiği kıymeti görür. Videonun da artık sonuna geliyorum. Siz de köyünüzde, kasabanızda, mahallenizde, ilçenizde hak ettiği değeri gördüğünü düşünmediğiniz tarihi yapılar varsa bana Instagram'dan, YouTube'dan, TikTok'tan mesaj atarak ulaşabilirsiniz. Destekleyici yorumlarınız için teşekkür ediyorum. Tam gaz yolumuza devam ediyoruz. Kanalıma abone olmayı, Instagram ve TikTok'tan da beni takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bugün Yeşilhisar'daydık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın. Bay bay. Oy.